Bir zamanlar, uzak bir ülkede Sevimli Yıldız adında küçük bir yıldız vardı. Sevimli Yıldız, diğer yıldızlardan farklıydı çünkü rengarenk parlıyordu. Geceleri gökyüzünde parlayarak insanlara neşe ve mutluluk getirirdi. Ancak bir gün, Sevimli Yıldız'ın parıltısı solmaya başladı. Kıpırdanmaya çalıştı ama bir türlü parlayamadı. Endişeliydi çünkü görevi insanlara ışık ve mutluluk getirmekti. Yıldızlar arasında dolaşırken Küçük Rüzgar'la tanıştı. Küçük Rüzgar, Sevimli Yıldız'a yardım etmek istediğini söyledi. Beraber Yıldızlar kasabasına gittiler. Orada Parlayan Pırıltı adında bilge bir yıldızla karşılaştılar. Parlayan Pırıltı, Sevimli Yıldız'ın içindeki sevgi ve neşe enerjisini kaybettiğini fark etti. Kendi ışığını yeniden bulmak için içine bakmalısın, dedi. Sevimli Yıldız, iç dünyasına derin bir yolculuğa çıktı. Her şeyden önce kendi içindeki sevgi, umut ve neşeyle bağlantı kurdu. Kendini olduğu gibi kabul etmeyi ve kendi parıltısını bulmayı öğrendi. Sonunda Sevimli Yıldız'ın parıltısı daha da güçlü hale geldi. Gökyüzünde tekrar parlamaya başladı. İnsanlar bu parlaklıkla mutlu oldular, umutlandılar ve birbirlerine sevgiyle yaklaştılar. Sevimli Yıldız, içindeki ışığı bulduğunda, görevini tam anlamıyla yerine getirebileceğini fark etti. Artık her gece gökyüzünde parlayarak insanlara sevgi ve neşe getiriyordu. Ve o günden sonra Sevimli Yıldız herkesin kalbinde, içlerindeki ışığı bulmalarına yardımcı oldu.